Herkese merhabalar sevgili dostlar. on dört Eylül Cumartesi şöyle marketin genel yapısını, temel yöndeki hikayeleri tekrar bir konuşalım istiyorum. En son aldığımız kararla day trade, scalp gibi işlemlere spekülatif bir döneme girdiğimiz için ve portföyümüzü korumak istediğimiz için ara verdiğimizi söylemiştik. Yine elli iki bin dolara düşüşte marketin, e, düşebileceği noktadan tepki alabileceği noktaları teknik açıdan analiz etmiştik ve noktasal bir biçimde şu anda analizlerimiz çalıştı. Son alımlarımızı oradan bir miktar daha Ethereum ve altcoin'ler tarafında son düşüşte, e, alım yaptık. Bunun dışında şimdi hikayede neler olabilir? Çok yoğun bir gündem var. on sekiz Eylül'de faiz indirimi var. Devamında Amerikan seçimleri var. E, bu arada resesyon olacak mı olmayacak mı? Yoğun, çok yoğun bir gündemimiz var arkadaşlar. Bu yüzden teknik analizden ziyade şu dönemde biraz temel yöndeki veriler ve spot taraftaki yatırımlarımıza odaklanmak, orta uzun vadeli düşünmek çok daha sağlıklı olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi başlamadan önce direkt bir faiz indirimi beklentilerine bakalım. Burada geçtiğimiz haftalarda elli baz puan ihtimalinin artmasıyla piyasalarda bir resesyon korkusu oluşmuştu ve, e, fiyat elli iki bin dolar bandına kadar A B D borsalarıyla da birlikte düşüş yaşamıştı arkadaşlar. Şimdi tekrardan piyasa yukarı yönlü tepkisini aldı. Şu anda da elli baz puan yukarı yönlü fiyatlanıyor arkadaşlar. Yani bu noktada piyasanın biraz kafasının karışık olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada resesyon gelecek mi gelmeyecek mi? Evet, bir resesyon muhtemelen gelecektir ama ne zaman gelecek? Bunu kimse bilemiyor arkadaşlar. Yani bu beklenti, bu spekülatif dönemde fiyattaki dalgalanmaların olacağını zaten belirtmiştik. Fiyat önümüzdeki günlerde de yine yukarı yönlü ya da aşağı yönlü spekülatif hareketlerine devam edecektir. Biz temel yöndeki hikayelere odaklanıp daha orta uzun vadeli düşünebilirsek bu dönemde hem para kaybetmemiş olacağız, hem stres yönetimi olarak daha düşük bir stres ile süreci geçirmiş olacağız arkadaşlar. Zaten Kasım Aralık'tan sonra artık bu döngü işliyorsa, e, bu teknolojiye güveniyorsak, yatırımlarımızı bu yönde yaptıysak, e, güzel geçecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi hemen bakalım geçmişte Bitcoin tarafında faiz indirimiyle birlikte ne olmuş arkadaşlar? Yani genel bir kanı var. E, faiz indirimiyle birlikte sell the news gelir mi? Haberi sat gelir mi? Ya da faiz indirimleri başladı, piyasa boğaya mı kalkacak? Bununla alakalı bir örnek olsun bize arkadaşlar. Burada iki bin on dokuz döngüsü, iki bin on dokuzda Fed'in faiz indirimi yaptığı bölge bu bölge arkadaşlar.
otuz Temmuz ya da otuz bir Temmuz olması lazım yanılmıyorsam. Burada faiz indirimiyle birlikte piyasa yüzde otuz otuz iki bandında yukarı yönlü bir hareket yapmış. Fakat daha sonrasında bir düzeltme sürecine girdiğini görüyoruz arkadaşlar. Burada tekrar yüzde kırk yüzde elli civarı piyasanın önümüzdeki aylarda geri çekildiğini görüyoruz. Yani burada bu spekülatif hareketlerle piyasanın yönünü direkt faiz indirimi geldiğinde rally başlayacak ya da faiz indirimi gelir gelmez e, sell the news gelecek ve satış gelecek gibi bir kanıya varamadığımızı burada görüyoruz arkadaşlar. Fakat şunu biliyoruz. Faiz indirimleriyle birlikte e, piyasalarda bir fırsat gelebilir, resesyon durumuna girebilir piyasalar, fırsatlar gelebilir. Fakat orta ve uzun vadede faiz indirimi demek likidite demek olduğu için ve para basımları da bir noktada artacağı için finansal piyasalar adına önümüzdeki bir senenin genel anlamda pozitif geçeceği bir dönem olduğu kanısına varabiliriz. Yani kısa vadeli spekülatif hareketlere odaklanmaktansa bunu bu şekilde düşünebiliriz arkadaşlar. Şimdi bunu inceledik. Ee, burada dediğimiz gibi yine yukarı yönlü bir hareket gelebilir on sekiz Eylül'den sonra ya da şu anda piyasa bunu yukarı yönlü pozitif fiyatlayıp on sekiz Eylül'den sonra buradaki gibi bir hareketten ziyade direkt geri çekilme de gelebilir. Yani şu anda çünkü teknik bakımdan Bitcoin'e baktığımızda pozitif bir görüntüsü olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Burada güzel bir ikili dip e, oluşturma ihtimali var Bitcoin'in. Yani e, hareketli ortalamalar bazında da çok önemli günlük M A elliyi kırmayı başardı dün ve burada da benim çok önemsediğim bir direnç bölgesinin elli dokuz bin dört yüz elli dokuz bin beş yüz bölgesinin de aynı zamanda üzerine kırılım yapması fiyatın şu anda yukarı yönlü pozitif hareketini devam ettirebileceğini gösteriyor. E, zaten burada pozitif uyumsuzluk gelmesiyle hareketin bu şekilde olabileceğini tahmin etmiştik. Daha öncesinden size örnekler de göstermiştim. Fiyat burada pozitif uyumsuzluk veriyor. R S I, e, bir alçalan dip yapmadan fiyat alçalan dip yapıyor ve tekrar yukarı yönlü fiyat burada tepkisini alıyor. Yine benzer bir noktadayız. Aslına bakarsanız, e, nere-, neredeyse birebir diyebilirim arkadaşlar. Burada geliyor fiyat yine yükselen bir tepe yapmayı başarıyor günlükte ve günlükte M A ellinin üzerinde retestini tamamladıktan sonra bir miktar daha yukarı yönlü burada yetmiş bin dolarlara kadar hareketini gerçekleştirmiş arkadaşlar. Yani temel yöndeki hikayelere baktığımızda aslında teknik yapıyla da ne kadar uyumlu olduğunu görüyoruz. Burada, e, özetleyecek olursak faiz indirimi konusunu. Faiz indirimi konusu kısa vadede bizlere bir, e, satış dalgası getirebilir. Kısa vade dediğim burada bahsettiğim day trade işlemler değil. Bu bir buçuk aylık süreçte önümüzde bize bir düzeltme getirebilir. Yani Burada faiz indirimine kadar yukarı yönlü fiyatlama gelip faiz indirimiyle tekrar düzeltme sürecine girebilir piyasa. Ya da faiz indiriminden önce e, aşağı yönlü hareket edip tekrar faiz indirimiyle bir zikzak. Yani üç aşağı beş yukarı benim piyasadan beklentim yine dalgalı bir biçimde önümüzdeki birkaç ay boyunca seyretmesi. Burada belki de A T H yapıp tekrar geri çekilecek arkadaşlar. Yani bu da bir ihtimal olabilir. Faiz indirimiyle birlikte piyasa yukarı gider, likiditeyi alır. Çünkü burada yani çok çok fazla yetmiş bir bin yetmiş iki bin bölgesindeki likidasyon aşırı derecede fazla bir likidasyon. Burada bu şekilde bir bull trap görüntüsü de atabilir piyasa, geri çekilebilir. Burada bizim yapmamız gereken dediğim gibi spot tarafa yönelip yatırımlarımızı sağlıklı bir biçimde, kademeli bir biçimde yönetmek arkadaşlar. E, teknik ve temel açıdan faiz indirimiyle hikayeyi kısaca bu şekilde özetleyebiliriz. Kimse ne olacağını bilmiyor. Yukarı mı gidecek, aşağı mı gidecek, bunu size e, temin edebilirim. Yani yüzde yüz emin konuşanların da bir şey bildiği yok. Burada önemli olan bizim stratejilerimizi doğru kur-, kurmamız. Yani e, iyimser de olmayacağız, karamsar da olmayacağız. Fakat kendimizi olabilecek durumlara göre ayarlayacağız arkadaşlar diyebilirim kısaca. Şimdi gelelim ikinci hikayemize. Biliyorsunuz Kasım ayında bir Amerikan seçimi gerçekleşecek ve burada Trump son konuşmalardan sonra biraz geriye doğru gitti. Polymarket'te yani bahislerde biraz geriye doğru düşüyor. Ee, Harris şu an için kıl payı, burun farkı önde diyebiliriz arkadaşlar. Burada Amerikan seçimleriyle alakalı olarak yine kimin kazanacağının ben kısa vadeli spekülatif hareketlere sadece neden olacağını düşünüyorum. Yani o an içerisinde belki işte Kasım'ın ilk iki haftası, üç haftası piyasa yine işte Trump kaybeder, geri çeke-, çekilebilir ya da Trump, e, kazanır, e, gitmeyebilir ya da birden pump yapabilir. Burada seçimi kimin kazanacağının ben kesinlikle orta uzun vadede çok bir önemi olmadığını düşünüyorum. Çünkü, e, Bitcoin diğer emtialarla, işte Amerikan borsalarıyla birlikte hareket ediyor ve hangi Amerikan yönetimi oluşursa oluşsun, hangi hükümet gelirse gelsin bu para basımları ve işte marketin yukarı yönlü hareketinin devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bunu destekleyen elimde veriler de var. Yani bu sadece kendi kendime oluşturduğum salt bir düşünce değil. Şimdi burada sizlere geçmiş dönemde neler olmuş Amerikan seçimleriyle alakalı bunu da işaretledim. Yani çok net bir biçimde burada görüyoruz. Bakın iki bin on ikide Kasım ayında, e, Barack Obama seçimi kazandığı dönemde işte öncesinde bakın bir çekilme gelmiş. Sonrasında biraz piyasa hareket etmiş ve rally, yani rally'nin başladığı noktada Amerikan seçimleri gelmiş. Yine burada iki bin on altı seçimlerinde görüyorsunuz Trump kazanmış ve tekrardan piyasa burada hareketini yukarı yönlü sonraki bir sene içerisinde, bakın bunlar hep bir yıllık süreç, yani bir yıl içinde de rally bitiyor diyebiliriz arkadaşlar. Bitcoin'de genellikle tepe noktaları A B D seçimlerinden sonraki yılın sonunda bulunuyor diyebiliriz. Yine bakıyoruz burada bakın Biden işte kripto paralara düşman bir e, tavrı var diyebiliriz. Genel olarak sevilmiyor bu konuda ama Biden seçimi kazandığında neler olmuş? Bakın rally çoktan başlamış bu arada. Bazen seçimden sonra başlamış. Bazen öncesinde zaten mum atmaya başlamış yukarı yönlü. Biden seçimi kazanıyor ve yine sonraki bir yıllık süreçte burada Bitcoin yukarı yönlü hareketini gerçekleştiriyor. Şu anda arkadaşlar bulunduğumuz nokta yani burası. Aslına baktığınızda siz bu sektörde yatırım yapıyorsanız e, buna inanıyor olmanız gerekiyor. Yani bunun yatırım alacağına, bu teknolojinin, blockchain'in ve Bitcoin'in var olacağına inanıyor olmalısınız ki bu sektöre yatırım yapıyor olasınız arkadaşlar. Yine öncesinde bakın seçimin bir düzeltme. Burada seçime artık çok az bir süre kaldı. Şurada seçim arkadaşlar Kasım ayında seçim olacak. Yani haftalık grafikte bu kadar bir yeri kaldı. Buraya geldiğinde muhtemelen eğer bu döngüler işliyorsa, yine market aynı şekilde olacaksa, bir dünya savaşı çıkmayacaksa, çok büyük bir durum olmayacaksa döngü üç aşağı beş yukarı kırktan olur, elliden olur fark etmez. Buradan yukarı yönlü önümüzdeki bir sene boyunca fiyat hareketini yapacaktır arkadaşlar kademeli bir biçimde. Yani burada Trump'ın kazanması ya da Kamala Harris'in kazanmasının ben kısa vadeli spekülatif hareketler dışında Bitcoin'in yönüyle alakalı bir sorun oluşturacağını düşünmüyorum açıkçası ve daha önceki veriler de bunu destekliyor arkadaşlar. Yani seçim konusuna da kısaca bu şekilde değinmiş olalım. Şimdi bakalım Bitcoin'de neler oluyor? Yani neler olabilir? Hareket ne geldiğinde ne yapmalıyız? Bunlara bir bakalım. Yani burada günlük grafiğimizde Bitcoin şu an kısa vadede önümüzdeki günler için pozitif duruyor. Burada elli dokuz bin beş yüz, elli dokuz bin dolarlar üzerindeyken Bitcoin pozitif. Yine bugün M A elli üzerinde kalmayı başarabilirse pozitif. Burada hareketli ortalamalar bazında baktığımızda tekrardan M A iki yüzü test etmek isteyebilir altmış dört altmış beş bin dolarları. Yani burada altmış dört altmış beşe gittiğinde bir miktar FOMO, FOMO da gelecektir piyasaya. Yine dediğim gibi burada ikili dip formasyonu oluşmuş oluyor. Kırılımıyla belki yukarı yönlü hareket yetmiş bin dolar üzerinde devam edebilir.
Kısa vadeli grafiklere baktığımızda ise Bitcoin buradan eğer elli dokuz bin doların altında kalırsa arkadaşlar, e, geri çekilme elli üç elli dört bin dolarlara kadar tekrar devam edebileceğini düşünüyorum. Çünkü burada bir bearish bat, bearish wolf formasyonu da var. E, elli iki bin dolara indiğinde Telegram grubundan paylaşmıştım. Bakın burada bullish wolf formasyonu var. Arkadaşlar bunun hedefi, e, bu bölge diye Telegram grubundan paylaşmıştık. Şimdi bu hedef geldi arkadaşlar. Şu anda da burada yine saatlik ve dört saatlik baktığımızda teknik yapı olarak bir yükselen kama görüyoruz. Yine fiyat hareketinde yükselen kamayı kırmış üzerinde, fakat burada tekrar içeri atarsa arkadaşlar bir e, kısa vadeli grafikte short setup oluşacak açıkçası ve bunun hedefi de tekrardan burada elli beş bin, elli dört bin dolarlar olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada elli dokuz altmış bölgesini önemsiyoruz. Günlükte özellikle elli dokuz bin beş yüz, elli dokuz bin dört yüzün altında kalmaması Bitcoin için bizim için pozitif arkadaşlar. Buradan fiyat dibini yaptı mı yapmadı mı buradaki kırk dokuz bin dolara atılan iğnede bunu bilemiyoruz. Burada bizim olayımız strateji kurmak. Şu anda e, yaklaşık ben kendi açımdan söylüyorum yüzde elli beş civarı bir üründeyim arkadaşlar. E, yani yukarı yönlü gitse de üzülmeyeceğiniz şekilde, aşağı yönlü gitse de fırsatları değerlendirebileceğiniz şekilde şu an stratejileri ayarlamak bence çok çok mantıklı duruyor arkadaşlar. Ee, önümüzdeki işte bu seçimdir, faiz indirimleridir, bir iki aylık süreçte en azından bu şekilde davranmak, e, kısa vadeli pozisyonlara biraz ara vermek iyi olacaktır. Çünkü biliyorsunuz piyasada bir birikim var ve hareket gelirse sert bir şekilde gelebilir. O yüzden yakın stoplu davranmak zorunda kalıyorsunuz ve, e, market maker'da fiyat hareketini bir şekilde sizin stop noktalarınızı alacak şekilde şu an hareket ettiriyor diyebiliriz. Dün örneğin ben, e, yani, e, trade amaçlı değil, bu bölgeden elli dokuz bin beş yüzden bir hedge short pozisyon almıştım spot tarafı korumak için. Hani buradan bu bölgeyi deneyip tekrar aşağı geri çekilirse spot taraftaki yatırımların erim-, erimesini engellemek için yüzde bir zararına bir short işlem almıştım. Burada fiyat burayı kırıp üzerinde gün kapatınca tekrardan bu bölgelerden giriş bölgeme yakın yaklaşık yüzde bir zararla short pozisyonumu stop ettim arkadaşlar. Bu şekilde, e, strateji izleyebilirsiniz diye düşünüyorum.
mantıklı olduğunu düşünüyorum. Yani neler olabilir? En kötü ihtimalde neler, neler olabilir? Bitcoin tekrardan en kötü ihtimalde ben e, kırk bin dolarlara, otuz sekiz bin dolarlara kadar bir geri çekilme yaşayabileceğini düşünüyorum. Burada trend temelli bir Fibo çektiğimizde de sıfır altı yüz on sekiz noktası kırk iki bin dolarlara geliyor. Yine e, yani buralara gelirse zaten fiyat kötü bir şekilde, olumsuz bir şekilde gelecek. Alım yapmak da çok zor olacak ama siz nakitinizi bulundurursanız, iyi ayarlarsanız, portföyünüz yani yüzde yetmiş seksen içeri girmemişse buralardan rahatlıkla alım kademeli devam edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, yani burada şu korona dönemini saymazsak bakın yine aslında trend temelli Fibo'dan baktığımızda fiyatın sıfır altı yüz on sekize, yani korona dönemiyle de olsa sıfır altı yüz on sekize iğne attığını görüyoruz. Bu bir olasılık, gelecek diye demiyoruz. Hani bir şey olabilir, resesyon paniği artabilir vesaire. Şimdilik öyle bir durum yok. Fiyat pozitif duruyor. Fakat aklımızda bu kırk bin dolarlar, otuz bin dolarlar yine de aklımızda. Buraya da bir planımız var arkadaşlar. Şimdi çokça öncesinde incelediğimiz son olarak e, market psikolojisiyle alakalı bir grafik vardı. Hepiniz biliyorsunuzdur burada bu grafik. Artık yavaş yavaş ben bu grafikte disbelief dönemine, yani umutsuzluk, yani tekrardan artık bu rally gelmeyecek, bu coinler yürümeyecek dediğimiz yapının içerisinde olduğumuzu düşünüyorum arkadaşlar. Artık depresyon döneminin geçtiğini, artık inancın kaybolacağı döneme girdiğimizi, eğer ki zaten geri çekilmelerde gelirse insanların ümidinin tamamen yok olacağı döneme girdiğimizi düşünüyorum. Şimdi buna bakalım. Özellikle Total üçte durum ne? Bir inceleyelim. Bakın arkadaşlar. Yani üst üste koysam şöyle acaba görünür mü? Evet, yani mumlarımızı görüyorsunuz. Burada rally'den sonra geliyor. Ya da şöyle yapayım. Rally'den sonra geliyor burada. Anger dönemi, depresyon dönemi arkadaşlar ve şu anda Disbelief'in içerisinde olduğumuzu düşünüyorum. Yani bu Disbelief'a döngünün başından bakacak olursanız, yani burada sonunu görüyoruz. Başından bakacak olursanız arkadaşlar burada bakın. Ümidin kırıldığı ve daha sonra rally'nin başladığı dönem arkadaşlar. Total üçte açıkçası böyle bir dönemde olduğumuzu düşünüyorum. Mesela bakalım başka coinlerden aklıma ilk gelen AVAX grafiğinde mesela nasıl durum?
Bakın arkadaşlar. Yani hepsinde birebir olmasa bile psikoloji olarak marketteki ne kadar uyumlu olduğunu aslında, yani bu döngüler işleyecekse dediğim nokta bu. Siz bunların yükseleceğine senelerdir inanarak buralarda tutup da şimdi burada ümitsizliğe kapılıp e, batıp portföyünüzü mahvedip ne bileyim kendinizi mahvettiğiniz dönem olması aslında biraz anlamsız olaya yatırım gözüyle baktığınızda. AVAX'ta durum bu arkadaşlar. Yani bu buradan dönüp gidecek diye yine söylemiyorum. Bunlar da gerekli analizleri yaptık. İşte kademeli bir şekilde on iki on dört bandı gelirse alacağız yine. E, bu şekilde a, e, portföyümüzde bulunmasını istediğimiz coinleri arkadaşlar kademeli bir şekilde bu dönemde toplayacağız. Yani öyle bir dönem ki boğanın başlayacağı noktadan bile alsanız, örneğin şuradan almış olsanız şu ralliden önce. Burada mesela ihtimal olarak, psikoloji olarak bunun bakın zaten teknik olarak da altına da gitmiş yani. Beklersiniz ki buradan yüzde elli daha düşebilir. Bu olasılık her zaman olacak yani. Siz dip bölgeden alım yapmak istiyorsanız her zaman yüzde elli, yüzde altmış düşme ihtimali olacak. Şu anda mesela teknik olarak böyle bir ihtimal var ama belki de düşmeyecek. Buradan başlayacak. Bunu bilemiyoruz. O yüzden kademeli bir biçimde yatırım yapmak istediğimiz projeleri toplayacağız arkadaşlar. Nakit pozisyonlarımızı ve ürün pozisyonlarımızı buna göre ayarlamak zorundayız. Başka bir coin'e bakalım örnek olarak. G R T mesela. G R T'de benzer bir görüntü vardı. Ee, şunları bir kaldırayım. Neredeydi bizim o görüntümüz? Bakın sevgili dostlarım. Yani disbelief dönemi, umutsuzluk dönemi. Hatta yani eğer dediğim şekilde bir geri çekilme gelirse, burada geri çekilmeler devam ederse insanlar artık bu coin yürümeyecek, e, rally'e kalkmayacak diyecek. O bölgeden sonra eğer düşündüğümüz gibi olacaksa, dediğim gibi yine söylediğim gibi ben olacağına gideceğine inanıyorum. Piyasanın Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart güzel geçecek ilk çeyrek, ikinci çeyrek, Nisan aylarına kadar. Yine aralarda dalgalanmalar olacak tabii ki, dimdirek değil. Buralarda piyasa giderken flash mumlar göreceğiz. Yürüyecek, bazen akümüle olacak. iki bin yirmi beş yılının böyle bir sene olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Başka coin, e, aklıma gelen var mı? Mesela Mina'ya bakalım arkadaşlar. Mina da uyuyor mu buna?
Yani Mina'da da aynı şekilde burada depresyon döneminden sonra şimdi artık inancın kırıldığı dönem. Genel olarak markette altcoin'lerde böyle bir yapı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Kiminde daha yukarıda, tabi altcoin market olduğu için, total markette bunların cap'leri düşük olduğu için bazıları tekrar dip bölgelere kadar düşmüş. Bu birebir olacak değil, sadece aşamalarını psikolojik olarak gördüğümüz, çok güzel ifade eden, özellikle altcoin'lerle çok uyumlu bir market cycle olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Burada bakın, sondan bakarsanız bu şekilde, baştan bakarsanız da disbelief. Belki hikayelerle burada bunu harmanlayabiliriz. Faiz indirimiyle buradaki yükselişten sonra piyasa düzeltmeye girer. Tekrar gider mesela, işte burada seçimlerle birlikte biraz umut dönemi olur. Burada gidecekti, gitmeyecekti. Yavaş yavaş burada gider. Sonra ilk çeyrekte artık market ilkbaharda, umarız ki dünya savaşı çıkmazsa, çok büyük bir bela olmazsa, bunları sürekli tekrarlıyorum. Çünkü piyasada bu riskler her döngüde var. Yoksa kimse size burada koyduğunuz paranın üç katını, dört katını ya da iki katını bedavadan verecek hali yok. Kazanan insanlar, geçmişte kazanan insanlar bu şekilde kazandı, bu riskleri alarak kazandı, bu riskleri bilerek kazandı. Siz de bu riskleri bilerek kendinize göre hayatınızı mahvetmeyecek şekilde riskler alarak değerlendirebileceğiniz çok önemli bence. Artık bu iki ayda, üç ayda dananın kuyruğu kopacak arkadaşlar. Yeni yıla çok güzel bir şekilde gireceğimizi düşünüyorum. Yeni yılda artık optimizm dönemine adım atacağımızı, Belief, Thrill ve Euphoria dönemlerine gideceğimizi düşünüyorum arkadaşlar önümüzdeki sene. Herkese bol kazançlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.